Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için öyle güzel, öyle lezzetli bir börek tarifim var ki bayat ekmekle yaptığınızda kimse inanamayacak o kadar lezzetli bir kahvaltılık tarif. Bayat ekmeklerimizi israf etmiyoruz. Bu şekilde değerlendirelim arkadaşlar. O kadar lezzetli bir tarif ki buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle bir tane ekmeğe ihtiyacımız var. Ekmeğimiz oldukça bayat olması gerekiyor. Kesinlikle bir iki günlük olmayacak. Bu şekilde bayat ekmek olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer yumuşak ve taze olursa kesinlikle istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Bayat ekmekleri gelişi güzel küçük küçük bu şekilde doğruyorum. Dilerseniz elinizle de parçalayabilirsiniz. Eğer evde iki kişiyseniz yarım ekmekten yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim yaptığım e, bayat ekmek böreğim dört kişiyi rahatlıkla doyurdu ve biraz da arttı diyebilirim. Onun için e, kendinize göre ayarlayın. Bu böreği kimse bayat ekmekle yaptığınızı anlamayacak siz söylemediğiniz sürece. Çünkü benim eşim hiçbir şekilde anlamadı. Hatta dedi ki sabah sabah maşallah ne çabuk yaptım böreği dedi. Ben de dedim ki e, bayat ekmekle nefis bir börek yaptım. Gerçekten inanmadı, lezzetine de hayran kaldı. Evet, ekmeklerim hazır ve sosunu hazırlıyorum. Sos için gerekli malzemelerim. iki tane yumurta kırıyorum. Üzerine iki su bardağı süt ekliyorum. Biraz önce de söylediğim gibi eğer evde iki kişiyseniz yarım ekmekten yaparak iç malzemesini de sosunu da yarıya indirebilirsiniz. Bir yumurta ve bir su bardağı sütle yapabilirsiniz. Şöyle iki çay kaşığı kadar pul biber ve bir fiske karabiber ekliyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı silme tuz ilave ediyorum ve iyice sosumu çırpıyorum. Sosum hazır. Artık ekmeklerle buluşturacağım. Şöyle ekmeklerin her yerine gelecek şekilde sosumuzdan dökelim. Sosunu bu şekilde ayrı yaparsanız ekmeklerinizin her yeri sosuna geçiyor ve daha lezzetli oluyor. Lütfen bu şekilde yapın. Yani sosunu ayrı hazırlayarak e, bu şekilde yapın. İyice karıştıralım. Güzelce yumuşacık oluncaya kadar ekmeklerimiz karıştıralım arkadaşlar. Tavaya biraz tereyağı sürdüm ve birkaç parça da ekledim. Ve artık tavanın tabanına ekmeğimden incecik yayıyorum. Benim e, tavam otuz santim arkadaşlar. Eğer küçük tava kullanacaksanız dediğim gibi ekmekleri yarıya indirebilirsiniz.
Şöyle iyice tabanını bastıralım. Kenarlarını düzeltelim. Mutlaka bastırmanız gerekiyor. Aksi halde çevirirken dağılabilir. Bu şekilde iyice bastıralım arkadaşlar. Evet, arasına beyaz peynir ve maydanoz ekliyorum. Dilerseniz maydanoz çıkartabilirsiniz. Sevmeyenler için sadece peynirle de yapabilirsiniz. Şöyle her yerine gelecek şekilde incecik yayalım. Üzerine tekrar e, biraz kaşar peyniri serpiyorum. Şöyle iki üç dilim kadar kaşar peyniri rendeledim. Onu da aynı şekilde maydanozlu karışımın üzerine yayıyorum. Daha sonra tekrar üzerine ekmekle örtüyorum. Videomu buraya kadar gelen değerli izleyicilerim için küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama sebep olabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, böreğim hazır. Ocağa aldım. Şöyle e, orta ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Kontrol ediyorum. Şöyle bir on dakika geçti. Bir kontrol ediyorum. Evet, kızarmayı başlamış. Hatta çok da güzel kızarmış. Bu kadar yeterlidir. Üzerine şöyle hafif bastırıyorum. Artık peynirlerim eridi. Tersini çeviriyorum. Bayat ekmek böreğimiz gerçekten efsane güzel oldu. Şöyle tabanına iyice zeytinyağı ekliyorum. Çünkü içerisine hiç yağ kullanmadığımız için ters çevirecek olduğumuz tavamıza yağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi o kadar güzel kızardı, o kadar güzel oldu ki biraz önce dedim, gerçekten böreğinizin bayat ekmekle yaptığınızda kimse inanmayacak. Üzerini kapatarak tekrar pişirdim. Diğer yüzünü de şöyle biraz kontrol edeceğim. Artık piştiyse servise hazırdır.
Evet, çok güzel, gayet güzel pişmiş. Artık servise alacağım. Bu şekilde bayat ekmeklerimizi israf etmekten e, kurtuluyoruz. Hem de zamandan tasarruf etmiş oluyoruz. beş dakikada kahvaltılığımızı hazırlıyoruz. İsterseniz ekmekleri soslayıp akşamdan e, yapabilirsiniz. Sabahleyin de kahvaltıya bu şekilde hemencik çay demleninceye kadar kızartabilirsiniz. Gerçekten çok pratik bir tarif. Şöyle sizleri dilimleyerek de iç dokusunu göstermek istiyorum. Videolarımı izlerken inşallah sıkılmıyor, keyif alıyorsunuzdur. Elimden geldiğince kısaltmaya çalışıyorum. Çok fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. Sizlerin sıkılmaması için videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, izlerken bazen e, beğenmeyi kaçırabiliyorsunuz. Şöyle sizler için dilimliyorum. Bu güzel böreğimizin iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Hiçbir şekilde dağılmadı gördüğünüz gibi. Şöyle inanın yufkayla yapmışçasına harika su böreği tadında bayat ekmek böreğimiz servise hazır. İnanın misler gibi oldu. Şöyle yanına çay, peynir, domates, zeytin mis gibi. Şöyle altını da göstereyim sizlere. Böreğimizin altı da çok güzel kızardı. Lütfen yüksek ateşte pişirmeyin. Böreğiniz yanar, içi şöyle çiğ kalır, pişmez. Sizlere ortasını da şöyle açarak göstermek istiyorum. Peynirlerinin güzelliğine. Şöyle bakar mısınız? Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.